E, düzeltti. Motivasyonumuzu biraz daha üst seviyeye çıkardı. Ve Adana Demirspor, zorlu Adana Demirspor karşılaşması öncesinde de e, bize biraz güç verdi. E, tabii ki hazırlıklarımız e, güzel devam ediyor. E, yavaş yavaş artık hastalıktan e, kurtulup da takımın içerisine gelen arkadaşlarımızın sayısı da fazlalaşıyor. E, daha evvel gelen arkadaşlarımızın e, fiziksel olarak kaliteleri yavaş yavaş yükseliyor. Sizler de biliyorsunuz ki tabii bu e, korona hastalığı maalesef e, özellikle bizim gibi fiziksel performans ortaya koyması gereken insanlar için maalesef büyük zafiyet oluşturuyor. Dolayısıyla bu işten en fazla etkilenen takım olarak da maalesef sıkıntısını yaşıyoruz. O yüzden dileğimiz tabii bir an önce bu arkadaşlarımızın aramıza katılıp hem de fiziksel olarak antrenmanları e, doğru bir şekilde yapıp e, takımın seviyesine ulaşmasını sağlamak. O yüzden tabii yoğun bir şekilde çalışmalar da devam ediyor. E, ben tabii inşallah almış olduğumuz son iki maçtaki altı puandan sonra Adana Demirspor karşılaşmasında da oyuncu arkadaşlarımız sorumluluğun bilincinde insanlar gibi hareket edecekler. Çok koşacaklar, çok mücadele edecekler ve inşallah e, şampiyonluk mücadelesinde bize bir, bir biraz daha güç katacak, bizi biraz daha yukarıya çıkaracak ve e, artık camianın da taraftarımızın da moralini iyice yukarı arttıracak bir karşılaşma oynayıp oradan dönmeyi planlıyoruz. Tabii ki zor bir maç olacak bizim için. Rakibimiz de e, çok güçlü bir takım, çok iyi oyunculara sahip. Dolayısıyla antrenmanlarda rakibin bu yönlerini ele alıp onları bir şekilde e, bertaraf etmeye, kendi oyunumuzu oyna, oynamaya ve çok üst düzey bir mücadele orta, ortaya koymak için de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah ben güzel olacağına inanıyorum. E, ondan sonrasında da e, yine başka bir hedefimiz olan başka bir kulvarda Türkiye Kupası'ndaki mücadele başlayacak.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol. Görüşürüz inşallah.